Dileği döndü kesin ya.
Kim ya?
Tamam dur. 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 Mehmet dur, götürüyorum ben. Dur atlarken değil mi? Bırak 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 bırak. Bile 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 bile.
Yavaş yavaş sırttan ver desteği.
Arkadaşlar merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi yine Pınar, Pınar, Pınar. Pınar yine her zamanki gibi meydanlarda arkadaşlar. Sema ile Pınar'ın, yani bilmiyorum nedense artık Sema ve Pınar yine bugün yarıştılar ve yarıştığı gibi Pınar hemen doktor, doktor, doktor civanım, doktor civanım dedi. Ulan düşünüyorum da acaba diyorum ki bu Pınar Sema'dan korkuyor mu? O yüzden mi her defasında Sema'nın karşısına çıkmak istemiyor acaba arkadaşlar? İşte bunları sizinle konuşmak, tartışmak istiyorum. Siz bu konuda neler söyleyeceğinizi, tabii ki söyleyeceğiniz çok şeyler var. Biliyorum, bilmem mi ben, içimde bunlar hepsi geçiyor zaten arkadaşlar. E hadi o zaman gelin yorumlara bunun hakkında konuşalım diyorum. Instagram'dan bizi takip etmenizi rica ediyorum. İbrahim Öztekin T V. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.